Herkese merhaba. YouTube'a yeni başlamış ya da YouTube'dan daha fazla para kazanmak istiyor olabilirsiniz. YouTube'da bir şeyler yapmak kadar bu şeyleri doğru yapmak da çok önemli. İster yeni başlıyor olun, ister YouTube kanalınızı profesyonel bir iş modeline dönüştürüp daha fazla kazanç elde etmeyi, yüksek kazançlar elde etmek istiyor olun. Bu eğitim setinin her bölümünde YouTube hakkında, YouTube iş ortağı programı ve YouTube'da neleri doğru yaptığınızda daha fazla gelir elde edebileceğiniz hakkında detaylı bilgi sahibi olacaksınız. Başlamadan önce yorumlara kanalınızı yazabilir, kanalınızın adını yazabilir, hatta içeriği hakkında da bilgi verebilirsiniz. Bu video serisi boyunca yorumlara yazılan tüm kanalları inceleyeceğim ve bazı kanallara da önümüzdeki bölümlerde yer vereceğim. Siz de mümkün olduğunca alttaki kanallara göz atın çünkü önümüzdeki günlerde bu kanallara yeni videolarda birlikte bakacağız. Hatta canlı yayınlarda hem Instagram tarafında hem de YouTube tarafında profilleri beraber inceleyeceğiz. Bu yüzden kanalınızı yeni açmış dahi olsanız mutlaka kanalınızı yorumlara yazın ve yeni videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. YouTube İş Ortağı Programı. Bu tabire aşina olanlarınız vardır. YouTube İş Ortağı Programı içerik üreticilerin kaynaklardan ve özelliklerden daha fazla yararlanmasını sağlar. Kanalınızdan para kazanmak istiyorsanız YouTube İş Ortağı Programı'na başvurmanız ve program için onay almanız gerekir. YouTube İş Ortağı Programı'na başvurabilmek için YouTube hesabınızın aktif olması, analizlerinizin iyi olması ve en az 1000 aboneye ulaşmış olmanız gerekiyor. Ve tabii son bir yılda herkese açık videolarınızdan en az 4000 saat izlenme süresi elde etmiş olmanız da gerekiyor. Liste dışı ya da gizli videolarınızdaki izlenme sayıları bu 4000 saat eşiğine katkıda bulunmadığı için herkese açık videolarınızla bu süreye ulaşmanız gerekiyor. YouTube İş Ortağı programına alacağı kullanıcıların aktif ve platformda öne çıkma potansiyeli olan istikrarlı kullanıcılar olmasını istediği için bu abone ve izlenme sayısına ulaşan kullanıcılara programa başvurma hakkını sunuyor. Bunlar yerine getirildiğinde 4000 saat izlenme ve 1000 aboneye ulaşıldığında YouTube kanalınızı izlemek için gerekli donaya sahip olmuş oluyor. İzlenme eşiği ve abone sayınızla ilgili verileri YouTube Studio para kazanma sekmesinden kontrol edebilirsiniz. Programa başvurmaya uygun olduğunuzda e-mail ile bilgi alma seçeneğini aktif hale getirebilirsiniz. Kanalınız istenen izlenme süresi ve abone sayısına ulaştığında YouTube İş Ortağı programı koşullarını kabul edip bir Google AdSense hesabı oluşturmanız gerekiyor. Bunlarla tamamlandıktan sonra kanalınızın YouTube politikalarına uygun olup olmadığı inceleniyor. Kanalınız 4000 saat izlenme süresini geçti ve 1000 abonenin üzerine çıktınız. YouTube İş Ortağı programı için başvuru yaptınız. Para kazanmanızın aktif hale gelmesini istiyorsunuz. Bu kısımda en çok sorulan soru başvurum ne zaman yanıtlanır oluyor. Başvurunuzla ilgili yanıt yaklaşık bir ay içerisinde verilir arkadaşlar. YouTube Studio'nun para kazanma bölümünde durumunuzla ilgili bilgileri takip edebilirsiniz. Bu kısımlarla ilgili farklı sorularınız varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Herhangi bir sorun yoksa kanalınızda gösterilen reklamlardan ve içeriğinizi izleyen YouTube Premium abonelerinden para kazanmaya başlayabilirsiniz. Ayrıca katıl butonu ile ücretli üyelik seçenekleri sunabilir. Super Chat ve Super Stickers gibi özellikler aracılığıyla ya da ürün satarak da para kazanabilirsiniz. Kanalınız onaylanmadıysa bunun nedeni kanalınızdaki içeriklerin büyük bir bölümünün YouTube iş ortağı politikalarına ve topluluk kurallarına uymuyor olmasıdır. Başvurunuz sonrasında YouTube tarafından yapılan incelemenin nedeni de budur.
Kanalınızın politikalara uygun olup olmadığı kontrol edilir. Örneğin yeniden kullanılan ya da tekrar eden içerik tespit edilmesi AdSense program politikalarına aykırı olacağından kanalınız red yemiş olabilir. Kendini tekrar eden içerik videolarınızda çok benzer ya da aynı içeriklerin kullanılması anlamına gelir. Böyle bir ihtar aldıysanız bu sorunu düzeltip izlenme süresi ve abone eşiğini karşılamaya devam etmeniz durumunda 30 gün içinde tekrar başvurabilirsiniz. Tabii yeniden başvurmadan önce politikaları ihlal eden videolarınızı düzenlemeniz ya da silmeniz gerekecektir. Ve her şeyi doğru yapıp YouTube iş ortağı programına katıldınız. Her yıl 4000 saat izlenmeyi tamamlamanız gerekir mi? Hayır. Fakat burada başka bir kural var. Kanalınızın programda kalabilmesi için aktif olması gerekir. 6 ay boyunca herhangi bir video yüklemezseniz ya da en azından topluluk kısmında bir gönderi paylaşmazsanız ve eşiğin de altında kalırsanız kanalınız iş ortağı programından çıkarılabilir. YouTube iş ortağı programı ile ilgili tüm sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Ayrıca kanalınızı da yorumlara bırakmayı unutmayın. Şimdi bu kısımla ilgili her şey tamamsa videoyu beğenip sonraki bölüme YouTube kazancımızı nasıl arttırabileceğimize geçebiliriz.
Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.